Evet Kinoloji TV izleyicileri, hepinize merhaba. Bugün bir misafirimiz var. Bu dişimizin ismi Jolly dişi. Sevdiğimiz bir abimiz var, kasap Murat abi. Murat abinin dişisi. Daha önceki batımda Joker'e çekmiştik. Joker'in yavrularını aldık biz bu dişinin. Bu batımda da Destan'a çekeceğiz. Murat abinin işi varmış, bıraktı gitti. Onu bekliyorum şu an. Dişinin boyu, kalınlığı, iskelet yapısı çok düzgün. Çok güzel kemik yapısı var. Ve baldır ve şu basar genişliği falan çok harika bir yapısı var dişinin. Boyu da çok güzel. Salı da çok güzel bir dişi. Destan'la uyacağını düşündük. O yüzden Destan'a eşitleyeceğiz bakalım. Hadi bir çözün bakayım. Bir dolaş bakalım kızım. Gel. Gel Jolie. Hadi. Hadi. Şöyle yürüsün. Şşt. Çekil bakayım arkasından. Şu an Murat abi bekliyorum. Gelsin. Destan'la çekeceğiz. Çok güzel bir dişi. Bir de ağır siklet bir dişi. Yani bunun dişiye göre çok muntazam bir kemik yapısı var. Şşt. İskeletini görüyorsunuz hayvanın. Çok düzgün. Bizim için en büyük sıkıntı arkadaşlar dişi çekmek değil. Dişinin işte hastalıklı olmasından korkuyoruz en çok. Ondan korktuğumuz için çekmeye biraz sıcak bakmıyoruz ama bu dişinin ilk kızanında kendi köpeğimize çektiğimizden dolayı sıkıntı yok, biliyoruz. O yüzden gönül rahatlığıyla çekiyoruz. Bir de zaten hattından çıkamayacağımız bir abimiz. Murat abi. Jolly gel. Hayvan yerini yadırgıyor. Yabancı. Daha yeni geldi. Tanıma aşamasında. Bu arada buradaki arabamız da bizim köpekleri gezdirirken kullandığımız bir araba.
Jolie. Gel, gel. Gel. Şşt. Biraz sonra Destan'ı da getiririz. Destan'la da oynaşırlar. Alışırlar birbirlerine. Ne kızım? Ne? He? Ne oldu? Ne? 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 He? Leydi Hanım. Hatta Murat abi de aradı. Dur bir saniye. Murat abi geldi arkadaşlar. Dişiyle. Murat abi yaklaştı şöyle bir.
Dişi iştahlı belli.
Bir bırakalım mı şöyle bir oynasınlar.
Tamam abi.
Dur abi.
Dişi ağrı sıkabilir. Gel
Yo yo sıkmıyor, sıkmıyor. Sıkmıyor. Yo yo az önce bıraktım ben. Şunu da bırakalım abi. Biraz gevşesinler birbirlerine, bir şey yapsınlar hayvanlar. Çok güzel de oynaşıyorlar var ya.
Bir gidiyor. Erkek gelip papadan bir geçiyor önüne. 5 tane gelmiş o köpekler biliyor musun?
Biraz oynaşsınlar. Sonra çekeriz abi. Evet arkadaşlar. Şimdi kapatıyorum. Çiftleştirdikten sonra çekeriz.